Evet, selamünaleyküm cümleten, yeni bir videoda yine beraberiz. Ee, izine geleli birkaç gün oldu. Şu an Karaman'dan Konya'ya doğru yolculuk yapıyoruz. Nasip olursa arabaya tüp taktıracağız. Daha önceki videolarda dediğim gibi. Arkada birisi de heyecanlı bayağı. Ee, şu arkamda gördüğünüz dağlarda Toros Dağları. Nasip olursa o taraflara da gideceğiz gezmeye. Bizim asıl köyümüz o taraflarda aslında. Gidebilirsek oralarda ziyaret etmeye, çekmeye, sizinle paylaşmaya çalışırım inşallah. Evet, gönül isterdi ki L P G'yi taktırdığımızı sanayide göstereyim. Yani niyetim o yöndeydi ama maalesef beklenmedik şeyler olunca e, işi de bayağı uzun sürdü. O yüzden videoyu burada Torosların, Toros Dağları'nın tepesinde, e, yaylada devam edeceğiz inşallah. İstiyorsanız motor kısmını göstereyim, bir de arkadaki kısmı göstereyim. Siz de görmüş olursunuz. Evet, enjektörlerimiz buraya geldi. Maalesef e, enjektörü bulamadıkları için istedikleri şekilde olmadı. Dörder tane taktılar. Ama sadece üç üç kullanıyoruz. Arabamız altı silindir olduğu için diğer ikisi artık yedek olarak üzerinde kalacak. Burası bu şekilde. Beyni buraya taktılar. Prins sistemi. Gördüğünüz gibi. Beyni burada, enjektörler orada. Yedek teker yerine de e, tankımızı koyduk. Onu da göstereyim inşallah. Maalesef bu arabada yedek teker yeri birazcık dar olduğu için altı kişilik arabamız biliyorsunuz. Bagajı bu kadar. Ee, buraya da tankımızı taktık. elli litrelik tank taktılar. Daha net ne kadar alıyor daha ölçeceğiz. Yani bir defa doldurdum. iki yüz seksen beş kilometre yol yaptı. Ve daha sonra bittikten sonra da tank aldığımda otuz beş litre net gaz sığdı içine. Tabii birkaç kez daha deneyeceğiz. Belki ayar yapılması gerekir. elli litre tankta ben otuz beş litreden daha fazla harcamasını bekliyordum şahsen. Onu bir daha göstereceğiz inşallah. Evet abi, acayip güneş var ya. Ee, neyse, gaz taktırmak isteyenler Türkiye'de taktırabiliyor. Almanya'da sorun oluyor mu diye insanın aklına geliyor ama e, normal şartlarda Prins veyahut da buna benzer bir e, gaz sistemi takıldığı zaman kağıtlarını da yanınızda götürürseniz e, işletme imkanınız var. Sağ olsun bizim de Duisburg'da bir tanıdığımız arkadaş var. O da bu işlerle uğraştığı için. E, o bize yardımcı olacak o konuda inşallah. Yani yaptırmayı düşünenler olursa ben de yardımcı olmaya çalışırım. Tabii yakında oturanlar için, uzakta oturanlar için bir şey diyemem. Ee, burada gayet benim taktırdığım yer bayağı temiz taktı. Ben memnun kaldım. Konya'da, sanayide taktırdım. Ee, ücreti hemen hemen yarı yarıya geliyor Almanya ile kıyasladığımız zaman. İşte bir işletme parası da üç yüz dört yüz euro civarı diye tahmin ediyorum. Yani en son duyduğum rakamlar böyleydi. Bakalım inşallah işletirsek kullanabileceğiz. Yakıtta nasıl bir fayda sağlıyor? Yani şu an burada yirmi beş lira benzin e, litresi, on bir lirada e, aşağı yukarı gazın litre fiyatı. Yakışta belki normale göre bir litre fazla yakar. Ama e, totale vurduğumuz zaman o yönden karlı çıkıyoruz. Almanya'da da en son geldiğimde bir doksan e, benzinin fiyatıydı. Gazın fiyatı da aşağı yukarı bir euro civarlarındaydı. Hatta doksan küsür sentti.
Ee, orada da yine yarı yarıya fayda oluyor yakıt yönünden. Onun haricinde bir dezavantajı yok. Yani gazın bakımları var, filtresi vesairesi diğer e, şeyler gibi değişiyor. Ama onlar basit şeyler, yani sorun olacağını zannetmiyorum. Ee, tabii her araba motoru gaza dayanıklı mı dayanıklı değil mi diye tartışmaları var. Yani genellikle gaz fest diye anlatılan motorlar var. Ama diğerlerine de bir şekilde oluyor, soğutmalı bir şekilde yapıldığı zaman e, onu takanlara inşallah sorun, daha iyi bilgi alacaksınızdır. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.